Uzun bir aranın ardından tekrar dönüş yapmış bulunuyorum. Artık önümüzdeki tüm engelleri kaldırdık. Bir aylık bir süreç içerisindeydim ama sonrasında artık normal düzene dönmüş olacağız.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.
Gerçekten kanalı ve sizleri fazlasıyla özledim. Kaldığımız yerden yeni içeriklerle, yeni planlarımla devam edeceğiz. Şimdi My Team tarafındaki Miami Grand Prix'sindeyiz.
Our new parts have completed without issue.
Önceki yarışta Avustralya'da hani işler pek beklediğimiz gibi gitmemişti hatırladığım kadarıyla.
They'll be on the car ready for the next race weekend.
Araç gelişimi noktasında en hızlı araç olarak görünsek de pist üzerinde bu durumlar pek yansımıyordu. Şimdi güncellemelere devam edeceğiz. Bakü yarışı için yine güncelleme gelmeye devam edecek. Videonun başında geri dönüşümüzün hatırına şöyle bir güzel beğeni sayısı alal- alabilirsek gerçekten harika olur.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.
Ve abone olmayı unutmayın. Şu bir aylık iki aylık süreci üstümüzden atarak eski gücümüze kavuşmamız için desteğinizi bekliyorum. Ve ben de artık daha düzenli şekilde önümdeki engeller kalktığı için videolara devam edeceğim. Herhangi bir tabii P C'de falan sıkıntı çıkmazsa. Tabii çıkmaz diye düşünüyorum. Şimdi sıralama seansındayız. Yağmurlu bir pist var karşımızda. Gördüğünüz üzere pist bayağı bir ıslak. Geçiş lastikleriyle piste çıkış yaptık. İlerleyen dakikalarda pist kuruyunca tekrar bir duruma bakacağız. Hani ilerleyen dakikalarda çünkü yağmurun şiddeti azalacağı için daha iyi dereceler elde edebileceğiz. Aynı zamanda kariyer moduna da devam edeceğiz. F bir Manager tarafında ise emin değilim. Yani bilmiyorum. F bir Manager pek sarmamaya başladı. Bilmiyorum artık. Yani oyunun içeriği mi beni pek açmadı? Hani o konuda pek emin değilim ama F bir Manager konusunda soru işaretlerim mevcut. Fakat yirmi iki tarafında güzel planlarımızın olmasının yanı sıra yeni içerik fikirlerim de var. Onları da ilerleyen günlerde göreceksiniz kanalda. Ve, ve en önemlisi şunu da aktarayım. Aranızdan bir kişiye platform fark etmeksizin F bir yirmi iki hediye edeceğim. Bunun için Instagram hesabıma bakmayı unutmayın. İkinci sektördeyiz. Yani yağmurlu bir Miami Grand Prix'si sıralama turları geçirmek zorlayıcı olacak bizim için. Zaten Miami yeni bir pist ve yağmurda da çok iyi olduğumu söyleyemem. Ama şimdilik aracın hissiyatı fena değil. Aynı zamanda F bir yirmi ikiye güncelleme gelmiş. Ben askerlik görevindeyken hani araçlar, araç modelleri büyük ölçüde güncellenmiş ve bu da güzel. Bu arada son virajda blokaj yaşadık, bayağı bir vakit kaybettik. Şimdilik bir otuz sekiz dört yüz kırk sekiz. İkinci kez piste çıkış yapıyoruz. Pistin üzerindeki yağmur birikintisi biraz azalmış durumda. Daha iyi bir derece kaydedeceğimiz kesin gibi. Ve bir aydır direksiyona geçiş yapmadığımdan hani alışmak bayağı bir zor. İlk oyuna tekrar geçiş yaptığımda fazlasıyla zorlandım. Yavaş yavaş eski hızımıza kavuşacağız. Fakat yine de bugün mücadele edebileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Hani onu da eklemem gerekiyor. Pierre Gasly bir otuz yedi binde sekiz ile en iyi dereceyi kaydetti. Şimdilik sıralama seansı bitti. sıfır nokta altı saniyelik bir kazancımız var. Lewis Hamilton geldi bir otuz altı ile. Önümüzde iki sektör kaldı. En güçlü olduğumuz bölüme doğru gidiyoruz. Buradaki şikan gerçekten hani diğer rakiplerimize karşı üstünlük kurduğumuz alan. Yağmur olduğu için biraz daha yere basma gücüne odaklı bir ayar seçimi yaptık. Güç ünitesi anlamında biraz daha gerideydik sezon başında bildiğiniz üzere. O yüzden o konuda gelişmeye devam ediyoruz. Bakü'ye yine güncelleme yapacağız. İkinci sektörde en iyi dereceyi kaydettik. Mor sektör derecesiyle geliyoruz. Sıralama seansında bakalım iyi bir sonuç elde edebilecek miyiz? bir nokta altı saniyelik bir kazanç var. Son virajda blokaj yaşamadık bu kez. Çizgiyi geçiyoruz ve dördüncü sıra. Gördüğüm kadarıyla evet dördüncü sıradayız. Gayet güzel.
Tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid.
sıfır nokta üç saniyelik bir fark söz konusu Jenson Button.
Sainz, Hamilton, and Charles, home of the Miami Grand Prix.
sıfır nokta altı saniyelik farkla arka tarafta kaldı.
This exciting track circumnavigates the Hard Rock Stadium, home to the National Football League outfit, the Miami Dolphins.
Yarış gününde yağmur beklentisi yok. Bu güzel. Yağmurla uğraşma durumumuz olmayacak. İyi bir yarış çıkartacağımızı düşünüyorum açıkçası Miami'de.
To the rest of the grid today, we have the owner driver, Ocon, Pierre Gasly, and Verstappen, Button, Aitken, Norris, and Daniel Ticktum, Magnussen, Hamilton, Mick Schumacher, and Zhou, Vettel, Albon, Sergio Perez, and Robert Shwartzman, Oscar Piastri, Stroll.
Evet, grid'e baktığımızda Sainz polde, yanında Charles Leclerc üçüncü sıradayız. Grid cezası alan biri var sanıyorum ki. Ocon dördüncü sırada, beş Pierre Gasly, altı Verstappen, yedi Button, sekiz Aitken dokuzuncu sırada Norris, onuncu sırada ise Dan Ticktum'u görüyoruz. Sebastian Vettel de on beşinci sırada. Maalesef kendisinin emekliliğine nere-, neredeyse bir hafta kaldı.
Survivability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to power unit component changes.
Dört kez dünya şampiyonuna veda etmek fazlasıyla üzücü olacak. Carlos Sainz'le aynı puanlara sahibiz.
It's be a difficult task to move forward from there.
Ferrari pilotuyla eşit puanlarımız mevcut.
But on the bright side, at least those fresh components can help them maintain the power they need to come through the pack.
Bu yarış gerçekten kritik bir noktaya sahip.
I expect to see them take
Sainz'in önünde bitirmemiz, hatta yarışı kazanmamız gerekiyor. Medium'larla başlayıp sonrasında sert lastiklere geçeceğiz. Uzun bir aranın ardından Miami Grand Prix'sinde My Team kariyerinde beş kırmızı ışığın sönmesiyle yarışa start veriyoruz. Fena bir start almadık. Arka taraftan Lando Norris uçarak geldi. İçeriye doğru Esteban Ocon kendisini fırlattı. Bildiğiniz üzere Alpine artık ön taraftaki takımlara çok yakın. Kariyer modunda Sainz liderliğini pekiştirdi. Charles Leclerc ikinci sırada. Leclerc'i geçebiliriz çünkü sert lastiklerle yarışa başladı. O biraz sıkıntı çıkartabilir Monakolu pilota.
Arka tarafta Alpine'e dikkat etmemiz gerekiyor. Düzlük hızı gayet iyi. Esteban Ocon atak yapacaktır muhtemelen. Evet, düzlüğün sonlarındayız. İç çizgiden geldi. Esteban Ocon bu taraftan atağını gerçekleştirdi ama yerimizi korumayı başarıyoruz gibi. Charles Leclerc ön bölümde üçüncü sırada kalmaya devam edeceğiz. Güzel. Üçüncü sırayı korumayı başardık. Bu arada Red Bull'un da rengi güncellenmiş. Hani oyun çıkış yaptığında Red Bull'un gerçek hayattaki rengiyle alakası bile yoktu. Araç modeli de güncellenmiş tabii ki. Hani oyun şu anda biraz daha iyi. İçerik anlamında sıkıntı var ama araç modelleri benim çok önemsediğim bir nokta. O yüzden iyi olduğunu söyleyebilirim bu güncellemenin. Carlos Sainz ilk turu rahat bir şekilde lider olarak noktaladı. sıfır nokta altı saniyelik farkla Charles Leclerc'in peşindeyiz. Yol tutuşu konusunda zorlanıyor. D R S açıldığında geçebiliriz diye düşünüyorum. Biz de yani son virajda ve birinci sektörde biraz sıkıntıdayız. İkinci sektör kuvvetli olduğumuz bölüm. Biraz daha dediğim gibi yere basma gücüne odaklı çıkış yaptığımız için düzlük hızımız çok iyi değil. Yağmurda iyi bir yol tutuşu elde edebilmek adına böyle bir girişimde bulunduk. Yeni motor güncellemesi geldiğinde bunlar bize zarar vermeyecek. Evet, yine bir arkadan kayma var Leclerc tarafında. iki bin yirmi iki yılında burada yarışı kaybetti diyecektim ve yine bir hata geldi. Gerçekten zorlanıyor kendisi. Mu-, muhtemelen D R S açıldığında geçeceğiz. Çekiş konusunda virajlarda gerçekten sıkıntıda. Hardlarla yarışa başlaması pek mantıklı değil gibi geliyor bana. Evet, D R S açıldı. Üçüncü turdayız. Yarım saniyelik farkla D R S mesafesindeyiz. Pierre Gasly yumuşak lastiklerle yarışa başladığı için o da Esteban Ocon'un D R S mesafesinde yarışa devam ediyor şu anda. D R S'yi açıyoruz. Charles Leclerc'le mesafeyi kapatacağız. iki bin yirmi iki yılında Miami'de dediğim gibi Leclerc Verstappen'e burada yarışı kaybetti. Zaten biliyorsunuz ilk yarışta Red Bull burada Ferrari'yi mağlup etmeyi başarmıştı. iki bin yirmi üç yılında bu pistte bazı bariyerler değiştirilecek güvenlik nedeniyle.
Evet, şimdi çıkış yapıyoruz. D R S düzlüğüne bu kez geçebiliriz gibi. Red Bull pilotunu D R S aktif, hava koridorundayız. Charles Leclerc içeride. Dış çizgiyi bize bıraktı. B M W Red Bull savaşını göreceğiz. Dış taraftan frenliyoruz şimdi. Charles Leclerc hata yapacak mı? Yapmadı. Herhangi bir blokaj yok. Dış taraftan gelerek Leclerc'i geçiyoruz. İkinci sıraya çıkmayı başarıyoruz.
Nice work, mate.
Önümüzde Sainz.
That brings you up a place.
iki nokta beş saniyelik farkla. Lider Jenson Button'dan en iyi derece geldi. bir otuz üç yüz yetmiş yedi idi sanıyorum ki.
You're pulling out a second a lap on the car behind.
Şimdi arayı açarak Sainz'e yaklaşmaya çalışacağız.
Really good stuff.
Bakalım mümkün olacak mı? Beşinci turdayız. Farkı üç nokta bire çıkardı Sainz ve Charles Leclerc'den karşı atak var. İç çizgiden atak yaptı. Zor da olsa önde kalmayı başarıyoruz. İyice baskıyı arttırmış durumda. Pierre Gasly de bu partiye dahil olmak üzere. Fazlasıyla yakın kendisi. Hani bu sezon araçlar birbirlerine fazlasıyla yakın. Burada muhtemelen hem Ocon'a hem de Leclerc'e geçileceğiz. D R S'miz yok ve E R S bitmiş durumda. Charles Leclerc yaklaşmaya başladı. İç çizgiden geldi. Monakolu sürücü dış tarafa doğru kapandı ve bize bir atak fırsatı vermedi. Artık şimdi D R S düzlüğünde geçiş yapmayı deneyeceğiz.
Okay, we've lost the position. Trying to keep focus.
Yine bir arkadan kayma yaşadı. Orada o bölümde özellikle yol tutuşu konusunda sıkıntı yaşıyor Leclerc. Yine D R S düzlüğüne çıkıyoruz. Sainz tüm bu olanlar olurken rahat bir şekilde yarışına devam ediyor ve Ocon içeriden kendisini gösterdi. Alpine pilotu ön bölümde. Şimdi dış taraftan frenliyoruz. Yerimizi geri alabilmek adına derken neredeyse Ocon Charles Leclerc'e arka taraftan çarpacaktı ama olmadı ve üçüncü sırayı kaybediyoruz. D R S mesafesindeyiz. Uygun bir an gelirse tekrar karşı atak yapacağız. Ocon'a konuk oluyoruz. Bakalım Leclerc'i geçebilecek mi Fransız pilot? Bu sene takımın My Team modunda takımın A pilotu Fernando Alonso olmadığı için Shwartzman takım arkadaşı ama Ocon önemli isim konumunda takımda. sıfır nokta yedi D R S mesafesinde kalmaya devam ediyoruz. Start finish düzlüğünde Ocon Leclerc'i kovalıyor. Alpine'e karşı Red Bull mücadelesi.
Alpine'in gerçek hayattaki hedefi bu tabii ki, ön taraftaki takımlarla yarışmak ama bunu uzun zamandır gerçekleştiremiyorlar. Renault döneminden bu yana Charles Leclerc'den bir hata geldi. Ocon artık iyice baskıyı arttırmış durumda. Leclerc'in olası bir hatasında iki sıra birden kaybedeceği kesin. Çok yakınız. Hatta büyük bir blokaj vesaire yaşarsa Pierre Gasly bile geçebilir. Max Verstappen de birazdan mücadeleye dahil olacak. O da sert lastiklerle yarışa başlamış. Red Bull bugün tuhaf bir strateji izliyor açıkçası. İkinci bölümde mediumlara geçerek avantaj yakalayabilmek adına ama yarışın ilk bölümünde çok sıkıntı yaşadılar. Ocon bir kez daha denedi. Leclerc geçit vermedi. Charles Leclerc geçit vermedi Esteban Ocon'a. Evet, ufak bir blokaj yaşadık. Pedallar pert olduğu için normal. Hani o yüzden <laughs> bunların yaşanması gayet doğal. Kullananlar, hani direksiyon setiyle oynayanlar ne demek istediğimi anlayacaktır. Fren pedalı en önemlisi çünkü hissetmeniz gerekiyor. Ve benim normal fren pedalım bozulduğu için debriyaj tarafındaki pedalı kullanıyorum. O da bir yere kadar idare ediyor. Onu da daha öncesinde söylemiştim zaten. Şimdi Ocon'un D R S mesafesindeyiz. Bayağı bir yakınız. Leclerc'e karşı momentum kaybetti. Belki burada bir atak şansımız olabilir. İçeriye doğru dalıyoruz Ocon'a karşı ve blokaj yaşayınca atağı gerçekleştiremedik. Çok iyimser bir ataktı. Yine de denemek istedim açıkçası ama olmadı. Genellikle yavaş virajlarda biraz sıkıntı yaşıyorlar ama çekiş konusunda çok iyiler. Ve Ocon şu anda Leclerc'e karşı içeriye doğru kendisini fırlattı ve geçişi tamamlamak üzere. Geçişi tamamlamak üzere. Charles Leclerc'le Esteban Ocon yan yana gidiyorlar. Muazzam bir mücadele var. Pierre Gasly pite doğru yöneldi. İki pilotun, iki genç yeteneğin savaşını izliyoruz. Alpine ve Red Bull savaşı. Charles Leclerc şimdi iç taraftan yerini korumayı başardı diyecektim ki Ocon'dan karşı atak var. Pes etmedi kendisi Alpine pilotu. Charles Leclerc aracının kontrolünü kaybediyor ve Esteban Ocon yavaşlayınca ön kanadımızda büyük bir hasar var.
Green flag.
Ön kanadımızı kaybettik.
Safety car's out. We need you to reduce your pace.
Dramatik anlar.
It looks like there's a high amount of debris on the track.
Miami'de güvenlik aracı geldi. İşte Charles Leclerc'in bu bölümde kontrolü kaybetmesi Ocon'un ani fren yapmasına neden oldu ve biz de zincirleme reaksiyonla ön kanadımızı kaybediyoruz.
Ocon'la beraber pitteyiz. Charles Leclerc dışarıda kalmaya devam edecek. Gerçekten inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Çok talihsiz bir an yaşıyoruz. Miami'de geri <laughs> dönüşümüzde bu şekilde karşılandık rakiplerimiz tarafından. Pek hoş olmadı. Yarışta iyi bir şansımız vardı.
We had an issue removing the front wing.
Bu arada pit ekibinin tulumlarını da yeniledik gördüğünüz üzere.
I know it's not ideal, but let's try and put it behind us and get back into this race.
Ya yapmayın artık harbiden. sekiz, dokuz, dokuz nokta bir, dokuz nokta bir, yedi nokta dört olması gerekirken neredeyse Lewis Hamilton'da geçecekti, iç içe geçtik. Sebastian Vettel işte yeni Aston Martin. Yeni dediğimde güncellenmiş model. Onu demek istiyorum. Güvenlik aracı Leclerc lider. Tartışmalı bir şekilde. Verstappen ikinci sırada, Button üçüncü sırada, Lewis Hamilton dört. dokuzuncu turda güvenlik aracı periyodu devam ediyor. Güvenlik aracı bu turda içeri girecek. onuncu turda kontrol bizde. Ön bölümde Aitken, Schumacher, arka tarafta Shwartzman ve Sebastian Vettel gibi isimler mevcut.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line.
Arkamızdaki isim Shwartzman'mış. Az önce Hamilton sandım ama Shwartzman.
Safety car in this lap.
Lastiklerimizi ısıtıyoruz. Biraz şanslıysak bence beşinci sıraya kadar çıkabiliriz diye düşünüyorum. altı veya beş. Yarış tekrar başladı Miami'de. Önümüzde büyük bir iş var. Bakalım tekrar ait olduğumuz yere çıkabilecek miyiz? Ön bölümde sarı bayraklar var. Ön bölümde sarı bayraklar var ve neredeyse durabilecek hiçbir an olmadan zincirleme büyük bir kaza yaşanıyor.
Are you okay? That was a nasty hit. Turn the engine off and wait for the marshals.
İşte olayın tekrarı bu bölümde AlphaTauri'nin başlatmış olduğu zincirleme kaza. Şimdi diyeceksiniz ki içeriye doğru neden dalmadın? O noktada yarışırken yarış çizgisine odaklandığınız için döneceğini düşünüyorsunuz. İçeriye doğru yönelsek bile bence burada bir kaza kesinlikle yaşardık yine. Şu olaya bakın, inanılır gibi değil. Kaos var, drama var, gözyaşı var Miami'de. İşte farklı bir açıdan daha bakıyoruz. Gidecek hiçbir noktamız yok. Evet, buradan çıkmamızın imkanı yok. Birçok araç yarış dışı kalıyor Miami'de. Şanssızlıklar, talihsizlikler üst üste geliyor. Carlos Sainz yarışı kazandı.
Miami Grand Prix, and what a great show of skill from our race winners today.
Esteban Ocon ön kanatsız bir şekilde podyumda. Bu da artık söyleyecek bir şey bulamıyorum yani.
So, Anthony, what made the difference out there today?
İnanılmaz ya. yirmi beş puan geriye düştük.
Well, you know what they say, to finish first, first you have to finish.
Hiç yoktan. Hiç yoktan yirmi beş puan geriye düştük.
And that fact was clear today with lots of time and
Leclerc'in sürekli olarak aracının kontrolünün kaybolması bizi bu noktaya itti. Kendisi de podyuma çıkamamış. Bu hafta sonu yeterli seviyede değildi zaten. Sürekli hata yapıyordu.
Hiç şaşırmadım desem yeridir. beşinci sırada bitirmiş. sekiz nokta sekiz saniye geride. Button altıncı sırada.
Driver standings. Carlos Sainz extends his lead at the top, getting ever closer to securing the championship.
Pilotlar Şampiyonası'nda yirmi beş puan geriye düşerken takımlar şampiyonasında da yirmi üç puanlık bir fark söz konusu.
Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Bakü'ye gideceğiz. Artık umutlarımız Bakü tarafında. Şimdi takımı aktiviteler bölümünden odaklama noktasındayız. Ama en önemlisi bizim güç ünitesi anlamında bir güncelleme yapmamız gerekiyor. Bir egzoz güncellemesi gelecek bu sayede. Hani güç ünitesi anlamında biraz daha güçlü bir performans elde edebileceğiz diye düşünüyorum. Kaynak puanımız şu anda yok. Hani sonraki yarışlara bakacağız. Evet, böylelikle geri dönüş videosunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dediğim gibi artık her şeyi daha düzenli yapmaya çalışacağım. Eskiden olduğu gibi. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Desteğinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. F bir yirmi iki çekilişimiz mevcut.